Selamlar herkese. <clears throat> Açılış notlarına hoş geldiniz. Birazcık hastayım, kusura bakmayın lütfen. E, Viop otuzun dokuz yirmi beş eşleşmesi eksi sıfır yirmi yedi olmuştu. Şu an ise eksi sıfır elli iki ekranda gördüğümüz gibi. Hemen pay vadelerin durumlarına bakalım. Pay vadeliler ne durumda? Hemen şöyle açalım. Akbank eksi sıfır yetmiş altı, Alarko oldukça pozitif, artı bir seksen sekiz şu an. Onun dışında Astor eksi bir otuz beş, Borusan artı sıfır yetmiş dokuz. Burada aşağı doğru indiğimde Enerjisa'yı pozitif görüyorum, artı sıfır yetmiş ile. Garan-, e, Garanti Akbank gibi negatif tarafta aslında bankacılığın e, negatif başladığını görebiliriz. E, gübre fabrikaları pozitif, artı bir altmış dört ile oldukça pozitif. Şok Market pozitif ve Vestel hafif pozitif. Çok fazla pozitif e, pay vadeli yok açıkçası. En pozitif ayrışanlar da burada e, gübre fabrikaları artı bir altmış dört ile ve Alarko artı iki on sekiz ile. Onun dışında da negatif bir tablo görüyoruz. Eksi sıfır elli bir bu arada e, Viop otuzun anlık durumu. Şimdi bültenimize geçelim. Bugün tabii faiz kararı var. Hem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını verecek, hem de E C B yani Avrupa Merkez Bankası faiz kararını verecek. E, faizde değişiklik beklenmiyor ancak metindeki sinyallere odaklanıp önümüzdeki döneme ilişkin olabilecekleri satır aralarında arayacağız bugünkü toplantıda. Ve onun dışında Mart ayın, Mart ayında seçimlerden önce yapılan faiz artışından bu yana faiz biliyorsunuz sabit bırakılıyor. Bu da e, bu toplantıda da değişmeyecek gibi duruyor. Bunu da söyleyelim. Evet, onun dışında Morgan Stanley dün bir e, Türkiye ile alakalı rapor paylaştı. Raporda Eylül ayı enflasyon verileri kısa vadede enflasyonun düşüş hızına yönelik riskleri öne çıkarırken Türkiye'deki ekonomik faaliyetlerde yaşanan yavaşlama ile birlikte faiz indirimlerinin zamanlaması ve büyüklüğü üzerine yoğun tartışmalara yer verildi. Birazdan bunlara detaylı olarak bakacağız. Konut fiyatları ile alakalı dün bir gelişme vardı. Reel'de düşmeye devam ediyor. Nominal olarak artıyor ancak reel e, Burada artış hızı yavaşlıyor. Yüksek faizin olduğu dönem için bu şaşırtıcı değil. Reel düşüşler konut stoğu artışı için konut geliştiricileri tatmin etmiyor. Faizlerin indiği dönemlerde arz problemlerini tabii ki konuşabiliriz. E, ilerleyen dönemlerde bunları da konuşacağız. Borsa İstanbul e, dolar bazlı zirvesinden yüzde yirmi altı düştükten sonra son iki günü pozitif e, kapattı. Hacimler bir, bir gün önceye göre düşük olsa da son iki gündür alıcıların daha iştahlı olduğunu görüyoruz. Bugünkü faiz kararı ve metni de fiyatlamalar üzerinde etkili olabilir. Bugün ise negatif bir açılış e, bekleniyor. VİOP otuzda zaten şu an eksi sıfır nokta kırk dokuz. Evet, bugün E C B'nin kararı gelecek. Biraz önce de söylediğim gibi burada yirmi beş baz puanlık bir e, faiz indirimi bekleniyor. Beklentiler Aralık ayında yapılacak bir yirmi beş baz puanla daha birlikte faizin yüzde üç seviyelerine indirilmesi. Burada biliyorsunuz daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Almanya'daki daralma devam ediyor. Burada liderliği biraz son dönemde Fransa alıyor gibi gözüküyor Avrupa'da. Yani Almanya'nın yerini sanki Fransa alır mı ilerleyen dönemlerde? Biraz öyle bir gözlem var. Ee, ve onun dışında da burada son gelen yüzde bir nokta sekizlik enflasyon ve yavaş büyüme beklentileri E C B'nin faiz indirimi konusunda hızlı hareket etmesine neden oluyor. Tabii burada Fed'in elli baz puanlık faiz indirim kararı da E C B'nin biraz kafasını karıştırmış olabilir. Çünkü Fed önden yüklemeli bir faiz kararı yaptı. E, o yüzden E C B'de de bugünkü toplantıda yirmi beş baz puanlık indirime en az kesin gözüyle bakılıyor. Ve bu tabii Euro üzerinde baskıyı da arttırabilir. Bunu da söylemiş olalım. Evet, şimdi onun dışında bugün E C B faiz kararı var. Bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Orada metine daha çok bakacağız. Bir de A B D'de resesyon endişeleri için izlenilen işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verileri açıklanacak. Bugün yani önemli üç tane veri açıklanacak desek yanlış olmaz. Evet, şimdi Morgan Stanley'nin raporuna dün, e, dünkü raporuna değinelim biraz. Biraz önce bahsetmiştim. E, burada faiz indirimlerinin iki yüz elli baz puanlık bir adımla Ocak ayında başlaması bekleniyor. Ocak ayında kamu ücret ve fiyatlarında ciddi bir artış olmaması durumunda bir Ocak ayında faiz indirimi bekleniyor. Asgari ücrette yüzde yirmi beşlik bir artış öngörülüyor Morgan Stanley e, ekonomistlerine göre. Raporda asgari ücret artışlarının enflasyon üzerindeki etkisinin T C M B tahminlerine göre on puanlık bir artışın enflasyona yüzde sıfır nokta sekiz bir nokta iki puan etkisi olduğundan söz edilmiş. Böyle de bir e, sonuç çıkmış. Bu süreçte politika faizinin Mart iki bin yirmi beşte yüzde kırk iki buçuğa, şu an biliyorsunuz yüzde elli, Haziran iki bin yirmi beşte ise yüzde otuz beşe düşmesi ve iki bin yirmi beşin son çeyreğinde reel faizlerin ortalama yüzde üç seviyesine gelmesi için daha küçük adımlarla faiz indiriminin devam etmesi bekleniyor Morgan Stanley'nin dünkü raporuna göre. Bir de Morgan Stanley dünkü raporunda bankacılıkla alakalı e, burada e, belli tespitler yaptı. E, burada hemen şunu okumak istiyorum. E, T C B M'nin sıkı para politikasını sürdürürken faiz indirimi yapmasını bekliyor Morgan Stanley. Faiz indiriminin zamanlaması ve büyüklüğü makro ihtiyati tedbirler ve döviz piyasası araçlarıyla desteklenebilir ve iki bin yirmi beşin ilk yarısında aylık kredi, kredi büyüme sınırlamalarını kademeli olarak azaltmasını bekliyor. Bunu da ifade etmişler. Ve bankalarda, Akbank'ta, Garanti'de, İş Bankası'nda, Yapı Kredi'de ağırlığını azalt tavsiyesinde, ağırlığının azaltılması yönünde tavsiyede bulunmuşlar dünkü raporda. Evet, bu bültenden aktaracaklarımız bu kadar. Birazdan şirket haberlerine bakacağız. Tolga Bey demiş ki belli oldu, bugün yine dayak yiyeceğiz, alıştık artık acıtmıyor demiş. Tabii gün içerisinde de çok volatil günler yaşıyoruz. Dün de e, açıkçası öğleden sonraya kadar eksi bir e, olan bir endeks vardı. Oldukça negatifti. Eksi, eksi biri de gören bir endeks vardı. Ancak e, kapanış oldukça farklı oldu son bir saatteki alımlarla ve tabii dün kapanış notlarında da bahsetmiştik. Dün özellikle e, karanlık odada e, Wisdom Tree e, fonunun alımları da oldu. O da bazı hisseleri e, pozitif, bazı hisselerin pozitif ayrışmasını sağladı. E, tabii bugün öyle bir şey yok. E, bugün de oldukça volatil bir gün e, bekleniyor. Şimdi e, şöyle geçelim, şirket haberlerine geçmek istiyorum. E, geri alımlar tabii devam ediyor şirketlerde. Onun dışında pay alımları da var. Şunu yenileyelim. Hemen geliyorum. Ya da e, Fintables'tan bakacağız. Burada güncel e, olmayacaksa hemen yenileyelim. Evet. Burası güncel değil. Hemen Fintables'ı açmak istiyorum. Fintables ekranını yansıtıyorum şimdi. Evet. Buradan akış tarafından bakalım. O da birazcık geç yükleniyor galiba.
Sanırım internette bir e, sıkıntı var. Ben tekrar e, burada o, olan haberleri o zaman ekrana getirelim. Şöyle hemen tekrar ben ana ekranıma dönüyorum. Evet. Şimdi burada e, bugünkü pay alım e, bildirimleri de oldu sabah. Bugün burada bir teknik bir sıkıntı var. Ben e, buradan şey yapayım. Kaptan bakarak e, paylaşayım. E, evet, Alarko Holding'den bir paylaşım var saat dokuz yirmi dörtte. Belki de şu an pay vadelilerde pozitif olmasının e, nedenlerinden biridir diyeceğim ama bakıyorum hemen büyüklüğüyle alakalı. Evet, doksan beş bin üç yüz elli bir, e, üç yüz elli bir metrekarelik bir arsanın satışı konusunda potansiyel bir alıcı ile görüşmelere başlanmış. Alarko Holding böyle bir bildirim yapmış. Şirketin bağlı ortaklığı Alarko Konut Projeleri Geliştirme A Ş'nin aktifinde kayıtlı bir arsanın satışı konusunda potansiyel bir alıcı ile görüşmelere başlanması yönünde e, bu bildirimi atmış saat e, dokuz yirmi dörtte. Onun dışında Odin'de e, bir şirket ortağının alımı var. Cengiz Avcı e, dört Ekim ile on altı Ekim arasında e, yetmiş dokuz altmış beş ile seksen bir lira fiyat aralığından yüz doksan bin adet pay e, almış. Evet, şurada bir sıkıntı oldu. Evet. yüz doksan bin adet pay almış ve bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki payı on beş milyon sekiz yüz elli bin, sekiz yüz elli bin paya ulaşmış. Yani yüzde on dört virgül otuz dört sınırına ulaşmış. Onu da e, bu sabah bildirmişler. Onun dışında dünkü haberlerden gidelim. Burada olan haberlerden e, hemen aşağı doğru gidelim. Hisse yine geri alımları var. E, Tekfen'de yine bir geri alım olmuş. E, altmış altı yirmi beş altmış yedi fiyat aralığından üç yüz bin adet pay geri alınmış. Gerçekleştirilen işlem sonucunda geri alınan payların şirket sermayesine oranı yüzde sıfır virgül doksan iki olmuş. Evet, onun dışında e, yine bol miktarda geri alım haberi görüyoruz. Tap Gıda'da yüz otuz bir otuz yüz otuz bir seksen fiyat aralığından kırk beş bin iki yüz kırk beş adet pay geri alınmış. Bu işlemle birlikte geri alınan payların sermaye oranı yüzde sıfır virgül sıfır üçe ulaşmış. Tap Gıda'da da geri alımlar devam etmiş. Tabii son dönemde geri alımlarla beraber şirket ortaklarının alımlarında, pay alımlarında e, gözlemliyoruz. A D G O'da bir pay alımı olmuş. yirmi dokuz seksen otuz sıfır iki fiyat aralığından yüz elli bir bin dört yüz otuz bir adet pay geri alınmış ve bu işlemle birlikte sahip olunan e, payların sayısı on üç milyon yüz seksen altı bin yüz kırk dört adede ulaşmış. Biliyorsunuz Fintables'ın e, analizler kısmında geri alımlar sayfası var. Oradan da özellikle geri alınan payların e, fiili dolaşım oranına yüksek olduğu e, şirketlere bakabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım.
Evet, burada daha farklı neler var diye baktığımda A T T P'den bir bildirim görüyorum. Dün akşam saatlerinde gelmiş. Güney Afrika menşeli Servistock Servios ile Servios'un A T P Zenya ürünlerinin hedeflenen ülkelerdeki satış ve satış sonrası müşteri desteği sağlamasını kapsayan sözleşme imzalanmış. İlgili iş ortaklığı kapsamında Güney Afrika, Botswana ve Zambiya'da operasyonları yürüten yetmiş dört restorana sahip PieCity, e, restoran zincirine de satış gö-, gerçekleştirilmiş. A T T P bunu bildirmiş. Evet, pay vadelerin durumuna tekrar bakalım, son durumuna. Aksen pozitif, Alarko oldukça pozitif artı iki virgül yirmi yedi ile. Bankalar negatif, e, Akbank eksi sıfır elli altı, e, Astor eksi sıfır doksan bir, Bimaş, e, sınırlı negatif eksi sıfır yirmi yedi. Onun dışında, e, Enerjisa artı sıfır yirmi, Garanti de poz-, e, şey negatif eksi sıfır elli dört ile gübre fabrikaları artı iki, artı bir altmış dört dolaylarındaydı. Artı sıfır altmış ikiye, artı sıfır elli dokuza gerilemiş şu an ekranda gördüğünüz gibi. Kardemir negatif eksi sıfır doksan, e, şok marketi pozitif görüyorum artı sıfır yirmi üçte ama genel olarak negatif bir, e, hava hakim. En pozitif pay vadeli Alarko, en negatif pay vadeliye baktığımda aslında, e, birbirine yakın olduğunu gözlemliyoruz. Yani eksi sıfır yetmiş altı, eksi sıfır doksanlar var ve çoğu da sınırlı negatif ve Viop otuzun şu anki durumu da ekranda gördüğünüz gibi eksi sıfır kırk sekiz. Tabii dün akşam seansını takip edenler varsa akşam seansında da zaten negatif bir, e, hava hakimdi. Yani, e, dün on sekiz on kapanışa göre daha alt seviyede, e, günü kapa-, kapatmıştı. Akşam seansının negatif tamamlandığı günlerde tabii, e, ertesi günde bu tarz açılışlar oluyor ama, e, bugün, e, üç tane önemli verimiz var biliyorsunuz. Tekrar onları, e, hatırlatalım. Faiz kararımız var. İkide E C B'nin faiz kararı var. Avrupa Merkez Bankası'nın ve işsizlik, e, şuradan hemen bültenden de bakalım. A B D'de bir verimiz var bugün beklenen. Hemen onu şuradan getirelim. Onu da, e, üç önemli karar dedik çünkü. Hemen şöyle ajandamızda olması lazım o. Şuradaki ajandada. Evet. A B D'de resesyon endişeleri için incelenen, izlenen işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verileri de bugün açıklanacak. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Akşam, e, on sekiz otuz, on sekiz çeyrekte kapanış notlarıyla beraber olacağız. Akşam görüşmek üzere. İyi seanslar diliyorum.